Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman efsanesi Galena bin modeli yeni versiyon çift antenli çift dokuz e, şey, to, sadece bir tane dokuz voltluk pille çalışıyor. Altın, gümüş, boşluk, su, e, elmas ve para bulma özelliğine sahip altı programlıdır. Çift anten beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Su, sondaj, boşluk artı define amaçlı maksimum yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Bakın dokuz voltluk pille sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı çok basit. Herkesin kullanabileceği. Malum biliyorsunuz elektronik çağında yaşıyoruz. Normal stabil bir şekilde tık ceketinizi cebinize falan rahatlıkla koyma imkanınız mevcut. Cihaza Türkçe kullanma kılavuzu A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Şimdi bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde N on bir mağazamızda peşin fiyatına, kredi kartına taksitli, hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına taksitli, ayrıyetten P T T kargo ile gönderme imkanımız var. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz, baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir de mail order yapıyoruz. Vade farksız dört taksit yapma imkanımız mevcut. Hedef Dedektör kırk dört senelik firmadır. Yani yerimiz yurdumuz kırk dört seneden beri değişmeyen Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep numaramız. Sabah dokuz, akşam sekiz telefonlarımız açık. Takılınız bir şey olursa da alo deyin. Buradan da yardımcı olma imkanımız mevcuttur. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Galena bin modeli. altı programlı, çift antenli, dokuz voltluk tek pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Maksimum yirmi metre derinlik alma imkanınız var. Suda, boşlukta, define amaçlı. Cihazın şimdi test amaçlı altın konumunu alıyoruz. Basit, portatif, açara sisteminde uzaklaşıyorum. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyorsunuz. Altın neredeyse onun yönünü verir. Altın yönünü verdi. Üzerine doğru gidiyoruz. Bakın sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde yönünü veriyor. Şimdi altında mutabıkız. Gümüş konumunu alıyoruz. Galena bin modeli Alman tasarımı mükemmel bir cihazdır. Gümüş konumunu aldık. Yine cihaz stabil bir şekilde Gümüş konumunda yönünü verdi. Sağ sol yapı yapa taramasını yapıyor. Üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece dönüyor. Evet arkadaşlar, normal altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa boşlukta, suda, elmasta da aynı tepkiyi verecek. Ve bu üründe derinlik tespitini de alabiliyorsunuz. Yani antenler kapalıyken derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metre, dönmüyorsa en son boğum on metre, ikinci antenlerle yirmi metreye kadar derinlik alma imkanım var bu cihazda. Şimdi arkadaşlar bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına taksitli, kurumsal N on bir mağazamızdan kredi kartına taksitli. Ayrıca de mail order'lı yapıyoruz. Cep telefonu e, mail order'lı yapıyoruz. Cep telefonuna işte şifre geliyor, onu söylemeniz gerekiyor. Dörde bölebilirim vade farksız. Ve P T T kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Alman harikası cihazı görüyorsunuz. Gördükten sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi bir de pinpointerimiz mevcuttur. Pinpointerimizde maksimum beş ile on santim. O da objenin büyüklüğüne göre bu ürünü de Hedef Dedektör bünyesinde satın alabilirsiniz. Bakın bu ürünün yanında hediye değil. Satın alabilirsiniz. Yani pinpointer de elimizde mevcut. Bir de arkadaşlar şeyi söyleyeceğim. Bu cihazı normal bu videoyu seyrederken videonun ekranın sağında solunda cihazın ismi Galena bin modeli diye yazar. Artı telefon numaralarımızı yazar. Hani aradığınız zaman Galena bin modelinin teknik açılımını filan hepsini A'dan Z'ye anlatırız. Artı zaten videonun altında da genel açılımı da yazıyor. Telefonlarımız da açık. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Arkadaşlar bakın kırk dört senelik firma Hedef Dedektör, Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Değişmeyen adresimiz Karaköy İstanbul. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmaya bakın. Çünkü aldığınız zaman hani cihazlar satana kadar abicim abicim sattıktan sonra elinizde kalır. Çünkü sıkıntılı, yeri yurdu olmayan şahıslar her zaman hani balondur, elinizde patlar cihazlar. Hedef Dedektör YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Hayırlı günler diliyorum.